Teşekkür ederim aşkım.
Rica ederim bir tanem.
Bir sosyal medya platformu üzerinden irtibata geçtik. Orada tanıştık. İşte evlenme kararı aldık. Bir iki senelik şöyle bir şeyimiz oldu. Tanışmamız vesaire falan. Ondan sonra da dedik ki biz bir imza atalım artık. Çok geç kalıyoruz. Dördüncü ayımıza gireceğiz. Allah nasip ederse. Vallahi mutluyuz, huzurluyuz. Ya şimdi şöyle, ister istemez tabii ki bir takım sorunlar yaşıyoruz. Biz de isteriz ki kendi evimizin olmasını, rahat bir biçimde ulaşabileceğimiz eşyaların olmasını biz de isteriz. Ama bazı yerde imkanları zorlayamıyorsun. Yani imkanın neye yetiyorsa ona elverişli çabalıyorsun. Ki burada da belki görmüşsünüzdür, prizlerimiz yüksekte. Sadece şu lavabonun ışığını aşağı indirebildik. O da yani yine kendi imkanlarımızla. Ev sahibi görse belki kızar. <laughs> Öyle yani, mesela çeşmeye uzanacağız, uzanamıyoruz. Yemek yapacak mesela eşim sandalye kullanıyor. Ya da ne bileyim iki basamaklı taburesi var. Onu kullanmak zorunda kalıyor ve tabii ister istemez üzerinde hareket ediyorsun. Düşme riski de oluyor, ayak burkma riski de oluyor. Herhangi bir yani risk yüksek oluyor yani.
Yemek yaparken mecbur tabure kullanmak zorunda kalıyorum. Hani ışıkları açarken çubuk kullanmak zorunda kalıyorum. Yani mesela prizi hani televizyon izlesek ya da herhangi bir telefonumuzu şarja bile taksak en ufak bir şeyde bile mesela tabure gerekiyor bize.
Ya bunun zorlukları var. Bunu hani kimse anlamaz ama bunu en iyi bizim ve bizim gibi insanlar anlar. Yani bizim hayatımızı bilen insanlar anlar. Kayınvalidem hani yardımcı oluyor. Hani mutfakta olsun, hani onun dışında mesela ışığı açarken genelde o da mesela çok yardımcı oluyor. Çünkü bazen inanın hani o çubuğu bile taşımak sıkıntı yaşıyorsun. Ya şöyle bir ev, hani kendi boyumuza göre bir tezgah olsa ya da hani kendi hani yaşantımıza uygun bir hani lamba olsa, yani ışıkları açabileceğimiz prizler olsa. Hani şimdi görüyorum yeni evlerde hani bunlar mümkün. Ama mesela şu anki durduğumuz ev biraz eski bir bina olduğu için hani bu biraz zor. Bir de biz kirada yaşadığımız için hani bunu alçaltamıyoruz. Hani kendi evimiz olsa biraz daha hani kendimize göre yapabiliriz. Ama ev kira olunca olmuyor. Yardım etmek isteyenler için Allah razı olsun derim. Çünkü ben hiçbir zaman, yani kendimden bahsedeyim. Ben hiçbir zaman hiçbir iyiliği unutmadım şimdiye kadar. Hiçbir hani her aklıma geldikçe hep Allah razı olsun derim ve her yerde de söylerim. Yani normalde çok inerken yavaş in.